Atölyemiz Büyükşehir Belediye Başkanlığımız tarafından kurulan atölyemizde yirmi iki tane ahşap el dokuma tezgahıyla on sekiz personelle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ee, unutulmaya yüz tutmuş Türk dokumalarının yaşatılması, doğal kumaşların sağlıklı yapısıyla toplumsal farkındalık amaçlıyoruz. Yüzlerce yıllık kültürel mirasımızı e, günümüze taşıyoruz. Geçmişin izlerini bugünün dokumalarıyla buluşturuyoruz. Dokumalarımızda henüz kelimelere aktarılmamış nice duygu ve düşünce motiflere aktarılmıştır. Her ilmekte sevinç ve hüzün gibi hayatın tüm tonlarını taşımaktadır. E, dokumaların da kıymeti de buradan anlaşılıyor. Samsun'umuza ait Vezirköprü dokumasını, susuz bezi dokumasını hem e, halkımıza tekrar gün yüzüne çıkartarak halkımızla buluşturuyoruz. E, güncel tasarımlarla e, tarihi değeri olan Türk dokumalarını günümüze taşıyarak, günümüz dokumasıyla buluşturarak, güncel tasarımlarla e, kıyafete dönüştürüyoruz. E, çok eskiden e, örtü şeklinde kullanılırdı, omuz atkısı şeklinde kullanılırdı. Biz dokumayı e, daha çok kullanılabilirliği arttırmak için e, hem de e, doğal kumaşların sağlıklı yapısıyla insanlar faydalansın diye tamamıyla tekstil bölümüne, e, giyim bölümüne e, yöneldik burada çalışmalarımızla. Ee, hiçbir şekilde bir alıntı, bir tasarım yok. Tamamıyla tasarımlar bize aittir. Kullandığımız iplik e, kenevir bitkisinin liflerinden oluştuğu için tamamen doğaldır. Kimyasal hiçbir işleme tabi tutulmayan kendir. Bakteri barındırmıyor, vücudun hava almasını sağlıyor. Pamuk ve ketene oranda daha sağlıklı olduğunu söyleyebilirim.